Здравейте! Рецептата за днес ще бъде пилешка капама с булгур.
Evet, gördüğünüz gibi bulgurlu tavuk kapamamız sebzeli hazır. Şimdi tarifini vereceğiz. Şöyle gel bak. Tavuklarımız da hazır. Haydi şimdi kuhneye gidelim. Tarifimize başlayalım.
Хайде сега да видим как се приготвя.
Evet, şimdi önce mutfağa gitmeden önce sebzelerimizi toplayacağız. Oo, patlıcanlarımız olmuş.
Но нека преди да видим как се приготвя, да съберем необходимите зеленчуци от градината.
Evet, biberlerimizi, domateslerimizi toplamadan önce şöyle bir bakalım dedik bahçemize. Patlıcanlarımız çok güzel olmuş. Domateslerimizi görüyorsunuz. Bunlar ne kalbiydi domatesler?
Биволско сърце. Този сорт домати.
Evet. Acı biberlerimiz de oldu. Harika. Allah var ya, bunlardan da koyacağım yemeğin üzerine Lina. Ne kalbiydi Türkçesi?
Мандакар.
Ha, manda kalbiydi. Manda kalbi. Evet. Harika domates ama manda kalbi böyle etli etli. Güzel. Ama ben en çok şey seviyorum. Pembe domates.
En güzel, en lezzetli.
Evet, gördüğünüz gibi. Evet, bu akşam Türkiye'nin maçı var bu arada Hollanda ile. Başarılar diliyoruz Türkiye'ye. İnşallah yarı final çıkarız.
İnşallah. <laughs>
İzleyeceksin değil mi sen de?
Galiba.
Galiba. Evet, şimdi gördüğünüz gibi <laughs> domatesimizi aldık.
<laughs>
Şimdi seramız. Evet, burada da seramızdaki domatesler. Şunlar domates, normal domatesler şunlar. Ve şuradakiler de pembe domates işte. Şunlar rozovi dediklerimiz. Görüyorsunuz.
Това тук са различни видове домати.
Evet.
Розови, биволско сърце.
Evet. Seramız da tertemiz maşallah. Gördüğünüz gibi 1 kilo var bir tanesi. Püpü. Maşallah demeden geçmeyin. Evet, görüyorsunuz. Domateslerimiz şöyle harika görünüyorlar hepsi de.
Нещо обаче малко се разболяха тази година.
Evet. Bu sene değil mi? Biraz.
Biraz hasta oldular.
Niye hasta oldular anlamadım. Gördüğünüz gibi karşılaştırıyoruz. Hepsi de çok güzeller. Evet, şimdi bunlar dolmalık biberlerimiz.
Това е пипер за пълнене.
Evet, şunlar da geldik buraya şimdi karşıya. Bunlar da Charleston biberlerimiz. Burada ne diyor Charleston biberi?
Сиврия. И така, след като вече обиколихме цялата градина, ред да съберем зеленчуците, които ще бъдат необходими за приготвянето на това вкусно ястие.
Sivri. Sivri biber. Evet. Domates ve biberlerimizi yağda kavuracağız.
Ще ни трябва чушки севрия и домати, които се запържват в малко олио.
Salatalıklarımız da orada. Evet, hıyarlarımız da gördüğünüz gibi çok güzeller. Şunlara bak ya, taze taze, çıtır çıtır vallahi. Mis gibiler.
Evet, şimdi doğru yavaş yavaş mutfağımıza gidiyoruz. Bulgurumuzu tavamıza koyduk. Zeytinyağında kavuruyoruz az bir şey.
Тук вече, нали, леко запържваме булгура с нахут в малко зехтин.
Evet. Nohutlarımızı ilave edip biraz daha kavurup sonra domateslerimizi, biberlerimizi içine ilave yapıyoruz.
И добавяме вече запържените домати и чушки севрия.
Ha, çiğ de koyabilirler ama biz böyle yaptık. Biraz mişmaş yaptık, menemenlik yaptık. Biraz da ondan ayırdık.
По принцип може да ги добавите и в суров вид, но ние по принцип бяхме направили ястие, беше останало малко и сега го добавяме.
Hı? Evet, da.
Така, добавяме и картофи, които са нарязани на ситно.
Evet, patateslerimizi doğrayıp, yıkayıp, temizleyip, soyup doğradıktan sonra içine ilave yapıyoruz. Şimdi diğer tenceremizi kenara koyacağız. 4 tane but koyacağız içine, tavuk budu. Biz 4 porsiyon yaptık.
Така, в тенджера оставяме пилешките бутчета да се сварят.
Soğuk su ilave yapıp
Ще използваме след това бульона за направата на пилафа.
2 adet biberiye koyuyoruz. Tuz ve karabiber.
Подправят се с сол, черен пипер и розмарин.
Rozmarin, evet, gördüğünüz gibi. Sonra kapağını örtüp pişecek. Bunun da suyundan pilava koyacağız. Sen söyledin zaten onu. Evet, şimdi köpüğünü alıyoruz.
Пяната се отстранява.
Bu neden alıyoruz biliyor musun? Burada tüy olabilir, saç olabilir. Her şey bu köpük içinde oluyor böyle. Anladın mı?
Biliyorum.
Şimdi bulgur pilavının içine de tuz, karabiber ve kırmızı toz biber koyuyoruz.
Тук вече пилаф се овкусява с сол, черен пипер и червен пипер.
Evet, tavuklarımız pişti. Şu anda tavuklarımızı bir tabağa çıkartıyoruz.
Пилешкото се отстранява от бульона и бульона се добавя към пилафа.
Tavuk suyumuzdan da pilavımızı ilave yapıyoruz. Ama burada bir şey yapacağız. Pilavımızı ocakta tutmayacağız. Direkt tavaya koyup üzerine tavukları koyup fırına süreceğiz.
След което прехвърляме пилафа в тава, отгоре слагаме пилешките бутчета и
Çuşka koyabilirsin, domates, biber koyabilirsin yani. Sonra hani böyle dekor olarak.
може да се украси с чушка, с домат отгоре, освен с пилешкото.
Evet. Gördüğünüz gibi suyunu koyduk. Hiç kaynatmıyoruz. Altını kapatıp tavamıza boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi boşaltıyoruz. Ve şöyle bir yaydıracağız. Tavuklarımızı üzerine koyacağız. Şöyle güzel de yaydırıp bu suyun hepsini çekecek o.
Да, всичката тази вода ще я поеме булгура.
Evet. 180, 190, 200 derecede 40 dakika.
На 180-190 градуса се пече в предварително загрята фурна, като преди това завиваме с хартия за печене и алуминиево фолио.
Sonra üstünü açıp
Малко преди да стане готово ястието, махаме фолиото и хартията и връщаме във фурната да се запече още малко.
afiyet olsun. Çav çav. Evet. 10 dakikada böyle kızartıyoruz. Tamamdır.
Приятен апетит!